Merhaba, bu zamanın ponileri. Ben Doktor Whooves. Kendimi Equestria'daki gizemleri araştırmaya adadım. Bugünkü vaka dosyamızda bir ponide sevimli işaret olmazsa neler olurdu konusu var. Equestria kayıtlarına göre bir pony sevimli işaretini almazsa felaket değil, toplumsal ve psikolojik bir anomali ortaya çıkar. Sevimli işaret bir poninin biyolojik yaşıyla değil, yeteneğini keşfetmesiyle tetiklenir. Yani işaret gelmiyorsa sorun kaderde değil, kimliğin henüz kilitlenememesinde. Bu durumda ne olur? Belirtiler net, kararsız davranışlar, sürekli hobi değişimleri ve yetenek alanında odaklanamama. Toplum ise bu ponileri gecikmiş gelişim kategorisine alıyor. Yani ötekileştirme riski yüksek. Ama en kritik detay şu, sevimli işaret taşları vakalarında görüldüğü gibi işaret almayan bir pony sürekli deneme yapmaya zorlanır. Ve bu baskı asıl yeteneğini bulmasını ya hızlandırır ya da tamamen köreltebilir. Sonuç, gerçek tehlike işaretin yokluğu değil, poninin kendini keşfetme sürecinin yanlış yönlendirilmesidir. Bu dosya kapanmadı çünkü kader gecikemiyor. Ama asla kaybolmaz.